Merhaba arkadaşlar, İmren'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de yine size mucizevi kilo verdirecek, yedi günde yedi kilo vereceğiniz, sadece iki malzeme ile yedi günde yedi kilo vereceğiniz süper bir tarif vereceğim. Çörek otum ve süt. Normal oda sıcaklığında içeceğimiz bir bardak sütün içerisine bir tatlı kaşığı kadar havanda dövdüğümüz, daha iyi sonuç alabilmek için havanda dövmüş olduğum, önceden hazırlamış olduğum çörek otum var. Bu ikisini karıştıracağım. Bunları güzelce birbirine karıştırıyoruz. Ve bunu yatmadan yarım saat önce yedi gün boyunca içiyoruz. Çörek otunun vücudumuza olan faydalarını saymakla bitmez. Zaten biliyorsunuz. Süt de aynı şekil. Bu iki karışımı yatmadan yarım saat önce içiyoruz. yedi günde yedi kilo veriyoruz arkadaşlar. Vücudunda bu iki süte ve çörek otuna karşı herhangi bir alerjisi olanlar, hamileler, emzikliler, kronik rahatsızlığı olanların doktorlarına danışmadan kullanmalarını istemiyorum. Ama herhangi bir rahatsızlığınız yoksa bu yedi günde yedi kilo tarifimi mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu malzemeleri karıştırdıktan sonra bir beş on dakika kadar bunu demlendireceğiz, bekleteceğiz arkadaşlar. Demlendirip beklettikten sonra üzerine bir kapak kapayarak bekletiyoruz. Ve bunu yatmadan yarım saat önce içip üzerine başka bir şey yiyip içmiyoruz arkadaşlar. Bu iki karışım yedi günde yedi kilo verdirecek. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı atmayı unutmayın. İmren'in Dünyası'ndan hepinize sevgiler.